Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Geçen videomuzda da bildirdiğimiz gibi bugün sizlere Yemin dizisinin başrol oyuncusu olan Güzeller Güzeli Özge Yağız'dan canlı yayını sizlerle paylaşacağız. Özge Yağız canlı yayında sevenlerinin sorularını cevapladı. Eğer canlı yayını görmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Özge Yağız, Gökberk Demirci hakkında da birkaç soruları cevaplandırdı. Gökberk Demirci, Özge Yağız'ın hangi korkusunu yenmesini yenmesinde ona yardım oldu? Tüm bu soruların cevabını videomuzun sonuna kadar izleyerken öğrenebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.
Ya dedim insanlar bu kadar süre evdeyken ne yapıyorlarmış? Evde durmak nasıl bir şeymiş? Anlayamadım çünkü yani ilk başta. O yüzden şu an güzelce dinleniyorum açıkçası, öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Bu ara bana çok iyi geldi şahsen.
Yapıyorsun. Mesela spor yapıyor musun? Spora zaman ayırabiliyor musun?
Spor mu? <laughs> İşte ben e, hayvanları çok severdim ama çok korkuyordum. İnanılmaz. Yani bir insan böyle uçan kelebekten, kaçan sinekten bile korkar mı? Ya inanılmaz derecede korkuyordum. E, buna açıkçası buradan Gökberk'e de çok teşekkür etmek istiyorum. Yani sette çok kedi vardı mesela bizim sette ve o kedi sevmeyi bana öğretti. Onun sayesinde ben hayvan korkumu yendim. Hiç yani çünkü dokunamıyordum. Ama buradan dediğim gibi tekrardan Gökberk'e de çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldu yani bana bu konuda. Şu an böyle içime sokabiliyorum artık kediyi, köpeği.